Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Redmi sekiz arka kapak nasıl sökülüyor onu sizlerle paylaşacağız. Arka kapağı sökmek için evvela sim kartı yuvası çıkarmamız gerekiyor. Sim kartı yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanıyoruz. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırıyoruz. Şu şekilde. Bastırdığınız zaman da içeride bir yay sistemi var. Mekanizma bastırdıkça geriye doğru atıyor zaten. Şöyle sim yuvasını çıkardık. Çıkardıktan sonra arka kapak şu çizgide dikkatli bir şekilde tırnak yardımıyla da çıkarabiliyoruz. Ama sivri bir şey olursa daha iyi olur. Şu şekilde. Evet, tırnak yardımıyla sökebiliyoruz. Evet, Xiaomi Redmi sekiz arka kapağı bu şekilde söküyoruz. Arka kapağı sökerken parmak izi sensör filmine dikkat ediyoruz. Şu kısımda power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmli olduğu için dikkat ediyoruz. Elinizdeki aparat zedelenebilir ya da yırtabilir. Bir de arka kapağı çıkarırken dikkatli bir şekilde aralamanız gerekiyor. Çünkü şurada parmak izi filmi var. O her an kopabilir. Aynı zamanda anakart ile şarj soket ara filmi var. Burada ekran filmi var. Hani arka kapağı söküyorsunuz ya, sökerken bu filmlere dikkat etmeniz gerekiyor. Hani kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzemesin. Peki arka kapağı açtıktan sonra nasıl bir avantajım olur? Arka kapağı çıkardıktan sonra batarya şiş olup olmadığı görebiliyorsunuz. Batarya değiştirebiliyorsunuz. Buzzer'ı değiştirebiliyorsunuz. Şarj soketi değiştirebiliyorsunuz. Ve bunlar hepsi kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Tekrar yerine takıyorum. Tekrar yerine takmak için power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmine dikkat ediyorsunuz. Bazen yerinde çıkıyor. Arka kapak kıstırabiliyor. Evet, Redmi sekiz arka kapağı bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Evet, Xiaomi Redmi sekiz arka kapağı bu şekilde çıkardık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.